Nereye? Yunus Emre mi?
Sürekli gittiği bir hastane var mı? Onları alamam ya şu an şey oldu. Siz gelirseniz.
Bir saniye.
Hangi hastane? Benim bakkal dükkanım var. Benim oğlum geldi, belediyeden yemek geliyor her, her gün ona. Yemeği almayıp kapıda asıldığını görünce, çünkü hiç bırakmazdı dışarıda. Biz o zaman zile kapıyı basmaya başladık. Ondan sonra haber alamayınca, yani ses duyamayınca yüz elli beşi aradım. İşte yüz elli beş bir daha ambulansı, çilingiri, milingiri hepsini gönderdi. Durumu bilinci açık. Kalça kırıklığı var dendi. Kafasını falan da vurmuş ama film falan çekilmeden tabii ne olur bilmiyorum. Tuvalete giderken düştüm diyor. Bir yeğeni var, o da Alanya'da, burada değil, yakında değil. Yani zaten konu komşu hep biz ilgileniyorduk ondan hep. Faturalarını, pazarına, hastanesine, her şeyine biz götürüyorduk. Çok uğraştılar. Kapıyı kırmaya çok uğraştılar. İçeriden bağırıyor çünkü can acısı çekiyor.
Üç yerden kilitlenince kapı tabii üç yerden kilitlemiş kapıyı.
Can acısı çekiyor, canım yanıyor, kalkamıyorum diye.
Evet.
Pek kırmak taraftarı değildiler ama biz de onay verdik yani kırılmasına. Çilingir de çağrıldı ama üstü şey olduğu için altı açıldı fakat bir de üstünde oluyor ya çelik kapıların. Orası açılmadı.
Orasını kilitlemiş işte.
Çilingir de zor açtı zaten. Çilingirler şey yardımıyla o şekilde açıldı.
Tamam, gidin gidin. Gidebilirsiniz. Sıkıntı yok yani.
Biz şöyle eşyayı götürmeye gideceğim.
Te- telefon, telefonumu yaz, telefonumu yaz, telefonu sen yaz.